Özellikle reel sektör nezdinde ev eşyalarında artan enflasyon, oradaki talep ve maliyet koşulları nasıl, bunu da konuşalım. Yatsan C E O'su Gökalp Bahçeli bizimle olacak. Gökalp Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Şimdi e, Yatsan özelindeki rakamları konuşmadan önce genel olarak sektöre bakıldığında iki bin yirmi birde e, talep nasıldı, büyüme nasıldı, sektördeki büyüme rakamları neydi? Siz sektöre paralel büyüme kaydedebildiniz mi? Ve en çok merak edilen elbette Aralık enflasyonda gördüğümüz e, TÜİK'in kalemleri içerisinde ev eşyası kalemindeki enflasyon çok yüksek bir artış, yüzde kırkların üzerinde bir artışa işaret ediyordu. E, eminim üfede de benzer bir artış olmuştur üretici maliyetlerinde. Ne dersiniz?
Ee, öncelikle çok teşekkürler beni davet ettiğiniz için. E, haklısınız. E, yani zor bir aralık geçirdik hep beraber. E, şimdi öncesinde tabii iki bin yirmi bire baktığımız zaman iki bin yirmi birde aslında sektör ve e, firmamız hani güzel bir yıl geçirdi. E, çünkü hem e, yılın ilk döneminde aslında iki bin yirmiye paralel olarak bu pandemide ev eşyası, e, genel olarak ev kategorisi e, döneminde gördüğümüz e, gelişme burada da devam etti. E, insanların hani evlerine yönelik ilgi ve alakası devam etti. Bu iç talebi e, hani belli bir yere kadar getirdi açıkçası, işte bu Eylül-Ekim ayına kadar getirdi doğrusunu isterseniz. E, aynı şekilde yurt dışı talebe baktığımız zaman da, ihracat talebine baktığımız zaman da orada hep güçlü bir talep olduğunu gördük. Ardından e, tabii hızlı kur artışının başladığı dönemden itibaren de insanların hani biraz daha zam artışlarından, e, zamlardan etkilenmemek için e, kendi şeylerini çektiği, ne derler, e, taleplerini öne çektiği bir yapı gözlemledik. Bu anlamda da ben e, doğrusu yani biraz endişeliyim. Yani talep iyiydi geçen sene e, ama tabii fiyat yapmakta çok zorlandık. E, biz bu kategoride e, yani hem yatak hem de mobilya kategorisi olarak konuştuğumda iki şeyi birden yaşıyoruz. Yani hem kur artıyor hem de çok ciddi bir şekilde, yani belki her kategoride olduğundan bir miktar daha fazla bir şekilde e, ham madde ve emtia artışlarının da e, kategoriyi etkilediğini gördük. Yani e, işte kimyasallar, T D I'lar e, veyahut da işte polioller gibi sünger ve oradan yatak mobilyayı etkileyen şeyler. Ahşap e, pandemi başından beri e, çok kat olarak arttı artık takip edemediğimiz bir şekilde. E, ambalaj bu sektörün önemli bir girdisi. E, ambalaj işte yüzde iki yüz altı artmış yüz, e, geçen sene boyunca. E, dolayısıyla bunların hepsini üst üste koyduğumuzda zaten toplanan ve fiyatlara yansıtılmakta zorlanan bir e, enflasyonla geldik. E, Aralık ayında da artık bu biraz zemberekten boşaldı. E, yani artık fiyat yapılamadığı için e, veya bu zamlar yansıtılmak durumunda kaldığı için e, hep beraber çok zor bir aralık geçirdik. Şimdi tabii Ocak'ta da bu durulacak mı sorusu çok soruluyor. E, açıkçası Ocak'ta da ücret artışlarının yansımalarını görüyor olacağız bu sektörün fiyatlarında. E, çünkü onu ancak Aralık ayında yansıtmak zaten mümkün olmadı malzemedeki artıştan dolayı. E, Şubat, Mart'tan itibaren biraz buradaki fiyatların stabilize olmasını biz de arzu ediyoruz. Ee, en büyük isteğimiz bu doğrusunu isterseniz.
Gökalp Bey, peki gidelim buradan iki bin yirmi iki e, satış rakamları, cirolar nereye gelecek? Yatsan olarak hedefleriniz ne orada? Hem e, büyüme hedeflerini sorayım hem de yeni yatırımları.
E, açıkçası iki bin yirmi ikide tabii bir rakamların şişmesinden dolayı da e, yani T L bazında neredeyse iki katına çıkan bir e, hedef ortaya çıkıyor. E, burada bizim tabii ihracatımızın ağırlığı yüzde e, adet bazında bakıldığında yüzde yetmişlerde zaten. Ee, tabii fiyat bazında ücret e, bakıldığında hani toptan perakende, bizim kendi perakende zincirlerimiz de var. Ee, orada biraz düşüyor ama biz yüzde altmış altmış beş gibi bir ihracattan gelir elde edeceğimizi düşünüyoruz. Ee, ve hani aşağı yukarı bir milyar liralık bir hedefimiz var. Ee, ve buna yönelik de tabii bir e, yatırım içerisindeyiz. E, bu yatırımlar da hem mobilya tarafında hem yatak tarafında kapasiteyi arttırmaya yönelik olarak e, yaklaşık bir buçuk e, milyon e, euroluk şimdi ilk çeyrekte bir yatırımımız olacak. Onu takip eden dönemde de yine e, ciddi bir yatırım planlıyoruz açıkçası. E, tabii bunları topladığımızda bir taraftan yani geriden gelen iyi bir talep e, beklentisiyle yeni yıla giriyoruz. E, daha doğrusu büyük rakamlarla, o rakamları da daha da büyütmemizi bekleyen patronlarla giriyoruz yeni yıla. E, ama tabii iç pi- piyasa talebi konusunda herkes gibi bizim de endişelerimiz var. E, yani burada e, nasıl bir yıl olacağını biz de merakla bekliyoruz. E, öngörü yapmanın, yani biz dördüncü ya da beşinci e, bütçemizi yaptık. E, bakalım ona e, sadık kalabilmeyi umut ediyoruz.
Evet. Peki Gökalp Bey, sürenin sonuna geldik ama bir iki cümleyle son notlarınızı rica edelim ve ihracat tarafına dair de ben beklentinizi sorayım. Benim talebim de olacak son soru hakkım, sonra tamamlayalım.
E, çok teşekkürler. Şimdi e, ihracatta gördüğümüz kadarıyla e, iyi bir e, talep devam edecek gibi duruyor. Yani biz özellikle yüzde yetmiş beş civarında e, Avrupa pazarlarıyla çalışıyoruz. Batı Avrupa ile çalışıyoruz. Batı Avrupa'da e, bu hani Amerikan Merkez Bankası'ndan biraz farklı olarak hala e, bu parayı sokakta tutma, tutma yönünde çok fazla bir eğilim hissediliyor. E, bu, bu sokakta da hissediliyor. E, pandemiyle beraber e, geçen senenin ilk çeyreğinde çok fazla kapanma görmüştük Avrupa'da. Bu da e, baz etkisini anlamında talebi biraz aşağıda tutmuştu geçen seneye göre. Bu sene onu da görmüyoruz. Bu sene daha pozitif bir talep e, görüyoruz. E, daha ilk e, günler itibariyle bile. Dolayısıyla ihracat anlamında, talep anlamında olumluyum ben. Özellikle Avrupa'ya çalışan e, bizim sektörümüzdeki firmalar için e, çok olumlu bir seyir olacağını düşünüyorum. Fakat burada tabii bizim e, bu sektör olarak hani sizin vasıtanızla bunu dile getirmem lazım. En büyük sıkıntımız e, arkamızdan esen rüzgara rağmen, talepteki e, iyiliğe rağmen, işte artık Avrupa'daki e, tedarikçilerin, Avrupa'daki perakendecilerin Çin'in yanına e, Türkiye'yi de bir e, merkez olarak koyma şeyine rağmen e, ham madde tarafında Türkiye'de daha yerlileşme, özellikle kimyasallar tarafında yerlileşme olmadığı sürece bu sektör e, biraz e, tökezleyerek gidecektir.
Evet. Hı hı.
Yani biz aldığımız siparişleri e, üretme konusunda çok zorlandık geçen sene. Bu sene de biraz öyle gidecek gibi duruyor maalesef.
Orada gelişime ihtiyaç var. Evet. Çok teşekkür ediyorum Gökalp Bey.
Kesinlikle. Ben teş- teşekkür ederim.
E, Yatsan için iyi bir iki bin yirmi iki senesi olsun.
İyi yayınlar diliyorum.
Biz de onu dileyelim. Çok sağ olun katıldığınız için.
Çok çok teşekkürler cümleten, sağ olun.
Evet, e, gidelim buradan e, T A Havalimanları.